Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bülteni konuşmak adına stüdyoda yerimizi aldık. Tansu Gürsel, Onurcan Özyurt, Görkem Candan ve ben Deniz Barış Düşmez huzurlarınızdayız. Perşembe, çarşamba, salı geriden geriden geleceğiz. Turnuvada heyecan devam ediyor, maçlar devam ediyor. Gruptan kimler çıkacak, kimler yoluna devam edecek, kimler evine dönecek hepsini konuşacağız. Acaba nasıl start vereceğiz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben başlamak istiyorum. Costa Rica Almanya mücadelesiyle başlamak istiyorum. Almanya ilk maçında Japonya'yı kaybettikten sonra İspanya karşısında da 1-0 geriye düşünce artık Almanya üst üste ikinci defa Dünya Kupası'nda sanırım gruplarda elenecek diye düşünmeye başlamıştık. Ta ki İspanya'da değişiklikler oldu. Sürekli topla oynayarak savunma yapan İspanya topu bıraktığı an golü yedi. Almanya'nın da son 15 dakikalık performansını tebrik etmek gerekiyor. İyilerdi. Ama tabii şu anda ayaklarına yine büyük bir fırsat geldi. Costa Rica'yı mağlup edeceklerini düşünüyorum ben. İlk yarıdan hatta hızlı bir oyunla başlayacaklarını düşünüyorum. Zira Costa Rica bence her ne kadar Japonya'yı yenmiş olsa da turnuvanın en zayıf birkaç takımından biri. İlk yarıda 2 gol bekliyorum ben ve bu 2 golün de Almanya tarafından gelebileceğini de düşünüyorum.
Ya benim de düşüncem ilk yarı 1.5 üst şeklinde, ben Onurcan'a katılıyorum. Hızlı bir Almanya başlangıcı bekliyorum ben de.
Ben canlıya bırakacağım karşılaşmayı. Canlıya geldikten sonra da Costa Rica'nın kart üst bahislerini ve Almanya'nın korner üst bahislerini izleyicilerimize tavsiye ediyorum canlıda almalarını.
Şimdi Almanya ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim ben. İspanya maçı ile birlikte dikkatimizi çeken bir durum var. Füllkrug oyuna girdi. Golü attı. Füllkrug nasıl bir oyuncu? Çok hani üst düzey bir santrfor değil. Ama Almanya'nın santrforsuz oyununda, oyun sisteminde aslında onun nasıl bir fark yarattığını biz İspanya karşısında gördük. Bence bu santrforsuz oyun inadından biraz vazgeçmesi lazım Hansi Flick'in. Bir şekilde ben Almanya'nın Costa Rica karşısında gruptan çıkar ya da çıkmaz bilmiyorum ama her iki devreyi de önde kapamasını bekliyorum.
Evet.
O zaman ben yine aynı gün Hırvatistan-Belçika maçına götüreyim sizi. Burada tabii Belçika'nın beklenmedik mağlubiyeti diyeceğim. Hesapları Belçika adına karıştırdı. Hırvatistan da Kanada'yı rahat geçti. Yani çok zorlamadı. Yenik duruma düştü ama rahat şekilde çevirdi maçı. Şimdi Hırvatistan biraz daha rahat, beraberliğe hayır demeyecek ama Belçika burada beraberlik büyük ihtimalle yetmeyecek gibi gözüküyor. Ben bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum çünkü Belçika'nın burada açık bir futbol oynayacak, kazanmak için oynayacak. Hırvatistan da gol yemeye açık bir takım ki bu Kanada'dan da golünü yedi zaten. Ben Belçika'nın da gol bulacağını, Hırvatistan'ın da gol bulacağını düşünüyorum. Burada keyifli bir maç izleriz bence.
Ben çok fazla yorum yapmadan beraberlik beklediğimi ifade etmek istiyorum.
Ya benim için de karşılıklı gol var maçı. Yani Belçika'nın zaten mutlaka bir şekilde bir aksiyon alması lazım. Hırvatistan da riskleri değerlendirir. Kalesinde de gol görür bence.
Çarşamba gününe götüreyim ben de sizleri o zaman müsaadenizle. Dünya Kupası heyecanına D grubuyla devam edeyim. Avustralya Danimarka ile karşı karşıya gelecek. Turnuvada her sonuç çıkıyor ama artık Danimarka'nın kazanma zamanının geldiğini düşünüyorum ki kazanmakta zorundalar. Kazanırken de en az 2 gol atar diyorum Danimarka. Maç sonu 2-1.5 üstü, hatta maç sonu 2-2.5 üstü de değerlendirebilirsiniz.
Katılıyorum ben de. Danimarka'dan bu zamana kadarki oyununu pek beğenmemiş olsam da artık o hedef maçta galibiyete uzanacaklarını ve en az 2 gol bulacaklarını düşünüyorum. Danimarka maçından hemen hızlıca Polonya-Arjantin maçından bahis vermek istiyorum ben de aynı gün. Arjantin Meksika karşısında Messi'nin o dar açıdan bulduğu golle kilidi açtı. Sonrasında müthiş, müthiş bir golle attılar. Özgüvenlerinin yerine geldiğini düşünüyorum. Ben hala öyle o kadar iyi bir takım görüntüsünde değil tabii ki Arjantin ama daha rahat oynayacaklardır. Ben galibiyete uzanacaklarını düşünüyorum. Polonya'yı çünkü hiç beğenmiyorum. Daha da beğenmediğim bir ekip. Arjantin galibiyeti bekliyorum ve bu maçta da 2.5 üst bekliyorum.
Yani Polonya'nın işi buraya getirmesi bile beni çok şaşırttı.
Değil mi? Evet.
Arjantin'in ben de en az 2 gollü galibiyetini bekliyorum.
O zaman aynı grupta Suudi Arabistan Meksika maçı da var. Meksika'da kazanmak zorunda, açık oynayacaklarını düşünüyorum.
Bence kartlara açık bir maç olacak diye düşünüyorum ben. Maç önü kartları, bahisleri geldiğinde kart bahislerini değerlendireceğim ben.
Ben de dedim. Ben bir şey demedim daha. Suudi Arabistan Meksika maçı ben üst diyorum.
Arabistan golü alacaktım ben de. Oranı güzel çünkü. Tek golü Arabistan golü atacak diye düşünüyorum. Polonya karşı da o kaçan penaltı sonrasında, penaltıdan sonra da kaçan pozisyon. Onlar adına hem talihsiz hem biraz beceriksizlik hem de Szczesny'yi övmek lazım. Hani üç taraflı bir durum.
Bana biraz 2.5 alt maçı gibi geliyor. Suudi Arabistan Meksika maçı.
Hangisi?
Suudi Arabistan'ın zaten hücum veya hani takımın potansiyeli belli. İyi mücadele ediyorlar, o ayrı konu da. Takımın potansiyeli belli. Meksika'nın da öyle çok hücumu düşünen bir takım olmaması. Tabii ki taraf bahsinde ağır basıyor bir yerde ama onların da hücumda yapabilecekleri sınırlı bence. 2.5 alt maçı.
Pekala. Ben artık dananın kuyruğunun kopacağı maç olduğu için bütün riskleri alacaklarını düşünüyorum. O yüzden gollü bir karşılaşma bekliyorum.
Katılıyorum. İran-Amerika maçına götürmek istiyorum bizleri. Yani ben İran'ın işi buraya kadar getireceğini düşünmüyordum. Biraz turnuva öncesinde de İran-Amerika maçının biraz siyasi tarafıyla dikkat çekeceğini düşünüyorduk. Şu an futbol olarak da bence dikkat çekiyor. Çünkü hem İran iyi futbol oynuyor hem Amerika İngiltere karşısında müthiş bir futbol oynadı. Kazanmayı hak ettiler bence. Sonuna kadar hak ettiler hatta. İngiltere'nin o durumu pek iyi değildi ama Amerika gayet iyi oynadı. Bu maçta ilk yarıda beraberlik bekliyorum ama en keyifli son hafta maçlarından biri olacağını düşünüyorum ben.
Ben bu karşılaşma için Amerika'nın daha baskın oynayacağını düşündüğüm için İran'ın daha fazla kart göreceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Yine canlıda İran kart 2.5 üstlerini alabiliriz. Amerika'nın yine iyi başlayacağını düşündüğüm için İran karşısında Amerika'nın korner üstlerini alabiliriz.
Yanı sıra ben bu karşılaşmadan kırmızı kart çıkacağını düşünüyorum. Maç önü de 4'ün üzerinde bir oranı var. Kırmızı kart var değerlendireceğim.
Ben de yani kartları açık, bence de katılıyorum. İlk yarıda ben İran'ın maçı kilitleyebileceğini düşünüyorum. Yani şöyle, risk almayacaktır. İran bir puan için oynayacaktır. Ben ama ikinci yarıda maçın açılmasını bekliyorum. En çok gol ikinci yarıya değerlendireceğim ben bu maçta.
Aynı fikirdeyim. İran'ın beraberlik için oynayacağını düşünüyorum. 2.5 alt maçı benim için. Yine beraberlik için oynayacaksa İran 2.5 alta bağlar bu maçı. Amerika'nın zaten çok da Amerika genç takım, dinamizm var ama o karar vermeleri gereken noktalarda tecrübe eksikliklerini de hissediyorlar. O yüzden 2.5 alta da bağlanır.
Hollanda Katar'a götüreyim o zaman. Oradan da diğer maça geçeriz.
Buyurunuz, ne bekliyorsunuz?
Çünkü güzel bir grup. Yani Katar çok zayıf yani bunu zaten çok biliyorduk. Oyun oynarken de gördük. Hollanda'nın gollü bir galibiyetini bekliyorum. Grup liderliğini böyle biraz mesajla almak isteyeceklerdir. 1 ve 2.5 üst benim tercihim bu maçta.
Katar Asya Kupası'nı kazanmıştı sanki yanlış hatırlamıyorsam. Nasıl kazandıklarına dair
O nasıl bir Asya'ymış yani.
şans diyelim.
Çok şaşırtıcı.
Ya evet. Bir de bu İran'ı görünce gerçekten yani Asya'da Katar'dan iyi şu anda 4-5 takım sırf bir aklımıza geldiği an sayabiliyoruz. Onların da belki de turnuvada heyecan <laughs> yaptılar. Bilmiyorum.
O da olabilir.
Gollü bir maç bizi bekliyor. Ben İngiltere maçını hemen konuşmak istiyorum. Hayal kırıklığı İngiltere'nin performansı Amerika karşısında. Bence.
Ben Galler'le başlarsın diyordum da Galler'in İran karşısındaki performansından bahsedersin.
O daha da
Hangisi daha kötüydü? İngiltere mi Galler mi?
Galler daha kötüydü.
Galler'inki çok kötüydü ya.
Galler daha kötüydü. Bale maçtan sonra bir takımı topladı, konuştu falan ama ben o takımı konuşmayla düzeleceğini hiç düşünmüyorum.
Seninle miydik yayında, seninle miydik?
Bizi beraberdik seninle Barış abi.
Galler maçına girerken ne anons etmiştin sen? Gareth Bale öğretmenlerden rica etmiş. Ders saatine denk geliyormuş. Öğrenciler maçı izlesin diye. Yani sen böyle mi motive oldun maça da çıktın, o İran performansını ortaya koydun?
Çocuklar derslerinden geri kaldı.
Yazık günah değil mi o çocuklara?
Neyi izlemişler acaba? Böyle olmasın.
Boşu boşuna eğitimi de aksattı.
Böyle yapmayın. Aman siz böyle olmayını mı izlemişler çocuklar?
<laughs> Okuyun da böyle olmayın.
Hayır, izlettiler.
Boşu boşuna ülkenin eğitimi de aksamış oldu.
Onu izlettiler abi.
Ha, yani.
Yani Gareth
İbret alın. Yani hani
Bale maç başlamadan önce Galler'deki öğrenciler derse girmesin, öğretmenlerden rica ediyor. Hocam.
okul ne kadar güzel bir şey. Hani bunun yerine derse de girip daha iyi bir yararlı bir aksiyon alabilir.
Ya çocuklar var ya.
Okumanın önemini gösterdi.
Evet.
İzin verdiler mi vermediler mi o detaya bakmadık ama inşallah hocalar o maça izin vermemişlerdir öğrenciler izlesin diye.
Devrede kapatmış olabilirler.
<laughs> Hadi derse.
Ya İngiltere'den 2 gollü galibiyet. Yani 2 ve 2.5 üst bekliyorum ben. Amerika kadar dirençli değil zaten Galler.
Hayır, konu ne biliyor musun? Sen böyle bir şey istiyorsun. Yani demek ki sen böyle bir motivasyonun var maça çıkarken. Ya bakın bizi çocuklar izleyecek. Derse girmiyorlar, ona göre oynayalım.
Yürüyecek hali yoktu Bale'ın.
Abi sahada yok. Takım sahada yok. O takımı gördükten sonra İngiltere karşısında ne yapabilirler ki?
Çok İngiltere'ye dönük ya. 2 ve 1.5 üst. İlk yarı 1 İngiltere golü, ilk yarı 2.
İlk yarı 2.
Yani bir sürü seçenek alınabilir.
Kaleci de yok.
Evet, Hennessy de yok ve Ward yani Premier Lig'in en kötü kalecisi bence.
Yani çok zor işi Galler'in.
Kolsuz desem şimdi <laughs> gidecek kurtarış yapacak bir sürü. Kötü bir kaleci.
Evet. Son maçımıza gidelim mi? Ekvator Senegal.
Müthiş keyifli.
Aslında final gibi maç. Yani bizim konuştuğumuz maçlarda böyle sonuna uygun bir maç bence son maç olarak.
Ben ilk yarı denge, ikinci yarı daha fazla gol bekliyorum.
Turnuva öncesi Senegal'in gruptan çıkmasını bekliyordum. Aslında hala fırsat var. Şimdi kazandım, gruptan çıkacak ama Ekvador'un o sürpriz Hollanda beraberliği onlara beraberlik şansını verdi. Ben burada kornerlere gideceğim. Bence kornerlere açık maç olacaktır. İlk tercihim kornerler olacak ama yüksek oranıyla yine de bir Senegal galibiyeti deneyeceğim ben.
En fazla gol ikinci yarı.
Ben Senegal'in tur atlayacağını düşünüyorum. Yani ya ben pardon, düzeltiyorum.
Ekvator'a beraberlik yettiği için.
Ekvador'un tur atlayacağını düşünüyorum. Senegal değil.
İlk yarı böyle kontrol, Senegal buna da evet der. İkinci yarı riskler alınır bir noktada. En fazla gol ikinci yarı izleriz düşüncesiyle girdim oraya ben Onurcan.
Katılıyorum ve TGS 2-3 bence bu maç için bana çok uygun geliyor. Hani 1-1 bitebilecek bir maç. Bir taraf 2-1'e getirebilir. TGS 2-3 bahsini aldım ben bu karşılaşma için. Turda da Ekvador'a güveniyorum.
Benim için karşılıklı gol maçı. Yani Senegal evet yani Mane yok falan ama bir şekilde onun yokluğunu tolere edebilecek oyunu sergileyebiliyor. Savunmada da neticede hani Katar'dan gol yemiş bir takımdan bahsediyoruz. Ekvador'dan da yer diye düşünüyorum. Tabii böyle kıyaslamamak lazım ama Katar karşısında düştükleri savunmadaki aciz durumlar önemliydi. Ekvador'un da bunu değerlendirebileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var maçı.
Aynı olmamakla beraber Salı, Çarşamba, Perşembe. Bir tane en güvendiğiniz maç diye sorsam Görkem'le başlayayım.
Danimarka 2 ve 1.5 üst.
Zor sordum. Düşünceler başladı. Tınk tınk, tınk tınk.
Japonya, İspanya 2.5 üst. Burada konuşmadık sanırım maçı.
Konuşmadık evet ama en iddialı güvendiğin tercih.
Evet ama evet.
Tercihini de vermiş oldun.
Ona da ufak değindim.
Tansu abi.
Ah, ben bu konuda görüş bildirmek istemiyorum.
Pekala. Ben de o zaman İngiltere. Maç sonu 2-1.5 üst diyeyim. Danimarka'daki aynı bahsi buraya almış olalım. Hafta içi bülteni değerlendirdik. Gruplarda son karşılaşmalar oynanacak. Bakalım yoluna kimler devam edecek. Tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.